Merhabalar, ismim Utku Çolak. DAHA Yatırım Danışmanlığı biriminde kıdemli uzman olarak çalışıyorum. Bu videomuzda size günümüzün popüler yatırım araçlarından olan forex işlemleri hakkında bilgilendirmede bulunacağım. Forex kelime anlamı itibariyle Foreign Exchange, yani döviz takası. Genel anlamı itibariyle forex iki ülke para birimi arasındaki değer değişiminden faydalanarak döviz ticaretinin yapıldığı tüm piyasalara verilen genel isimdir. Peki bu piyasada sadece döviz ticareti mi yapılır? Hayır. Gelişen sermaye piyasalarıyla birlikte bu piyasada dövizin yanı sıra uluslararası endeksler, gümüş, altın, petrol, bunun gibi pek çok ürün üzerinde işlem yapma imkanınız vardır. Forex'i diğer piyasalardan ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi de beş gün yirmi dört saat işlem yapılabiliyor olmasıdır. Bu şekilde ister gece ister gündüz müsait olduğunuz her an platformunuzdan fiyatlara erişim imkanınız vardır. Forex'in bir diğer önemli özelliği de işlem hacminin çok yüksek olmasından kaynaklı manipüle edilemiyor olmasıdır. Forex işlemi yapmaya başlamadan öncesinde kaldıraç konusunun çok iyi anlaşılması gerekiyor. Peki nedir bu kaldıraç? Kaldıraç, basitçe anlatacak olursak, küçük bir yatırımla daha yüksek hacimli işlem yapmak demektir. Ülkeden ülkeye oranlar farklılık gösterebilir. En son Şubat iki bin on yedi yılında Türkiye'de yapılan regülasyonla beraber bu oran bire on olarak belirlenmiştir. Kaldıraç bilinçsiz kullanılması durumunda yatırım riskinizi arttırır. Bu yüzden muhakkak yatırım uzmanlarınızdan destek alarak kullanmanız gereken bir özelliktir. Konuyu basitçe örneklendirerek devam edelim. Örneği ons altın üzerinde vermemizde fayda vardır. Şu an için bir ons altın bin iki yüz seksen dolar. Bunu Türk lirasına çevirdiğimiz zaman yaklaşık e, güncel kurla yedi bin yedi yüz T L civarlarına denk geliyor. Yani şöyle düşünün, bankadan bir ons altın almak isterseniz yedi yüz, yedi bin yedi yüz T L bir yatırım ortaya koymanız gerekiyor. Peki aynı işlemi Forex'te yapmak istersek, işte o zaman bire on kaldıraç devreye giriyor. Forex'te bire on kaldıraç sayesinde yedi bin yedi yüz T L koymaktansa ortaya yedi yüz yetmiş T L ile aynı büyüklükte işlemi gerçekleştirme imkanınız oluyor. Dolayısıyla bu noktada işlem büyüklük, büyüklüklerinin de doğru anlaşılması gerekiyor. Forex'te işlem büyüklükleri lot cinsinden ifade edilir. Yani sıfır on lot, sıfır yirmi lot, sıfır elli lot, bir lot, iki lot diye artarak devam eder.
Her lot büyüklüğünün bir parasal karşılığı vardır. Örnek veriyorum, dolar Türk lirası işlemi yapmak istiyorsunuz. Bir lot dolar T L işleminin karşılığı yüz bin dolardır. Veya ons altın işlemi yapmak istiyorsunuz. Bir lotluk ons altın işleminin karşılığı yüz onstur. Yani bir lot dolar T L açarsanız yüz bin dolarınız olur. Veya bir lot altın işlemi açarsanız yüz ons altınınız olur. Bunun bankada gerçekleştirmiş olduğunuz yüz bin dolarlık alımla veya yüz onsluk altın alımıyla Forex'te açacağınız bir lotluk işlemler arasında hiçbir fark yoktur. Karda da zararda da bankadaki yüz bin dolarınız ile veya yüz ons altınız ile Forex'teki pozisyonunuz eşdeğer olacaktır. Ünlüko bünyesinde biz yatırımcılarımıza birebir yatırım uzmanı desteği veriyoruz. Avantajlı spread oranlarıyla dünyanın en çok kullanılan işlem platformlarından biri olan MetaTrader dört ile internet erişimi olan her yerden yatırımcılarımız işlemlerini gerçekleştirebiliyorlar. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club YouTube kanalımızı izlemeye devam edin.